Yani şöyle, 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 şöyle basarak çıkıyoruz. Antik bir merdiven. Böyle bir merdiveni çoğu yerde göremezsiniz. Basamak yerlerini yapmışlar insanlar. Yani rahat çıkabilmek için basamak yerlerini dahi yapmışlar. Şurada yine bir mezar var arkadaşlar. Şu kayalıkta yine çokça mezar var. Şurayı da biraz gezelim. Madem buraya kadar çıktık. Şu kısımlarda odalar varmış. Burada yine bir, yani bu depo, bayağı da büyük. Görüyorsunuz. Abo! Arkadaşlar, ananı avradını. Bismillah. Üf. Gördünüz mü? Burayı gördünüz mü burayı? Öf. Şurası var ya şurası. Belki 30 metre falan var. Belki daha fazla. Bu oraya düşsem mümkün değil. Beni orada kimse bulamaz. Orası su sarnıcı olarak kazılmış bir nokta ya da alt kısma doğru giden bir tünel diyebiliriz ama çok derin. Yani yanına bile yaklaşamadım arkadaşlar. O kadar derin bir nokta. Yani baya baya cesaretim gelmedi dibine yaklaşmaya. Çok derin. Tripod gibi bir şey olsa uzatırım ama kendimi de yaklaştırmak istemiyorum. Bu yerleşim yerinin alt katına giden tünel.
Ama %90 ihtimalle su sarnıcı da diyebiliriz buraya. Şu noktalar, şunlar sarnıcın çıkrıklarının bağlandığı nokta ve buraya bağlanan su sistemiyle alt kattan su getiriliyordu diye düşünüyorum. Bir diğer teoride işte aşağıya giden şey yaşam tüneli ve bayağı derin. Yani dibine yaklaşmak cesaret işi. Çok derin. Yaklaşamam yani ben. <laughs> O kadar da değil. Bu nokta çok derin. Bir taş atalım bakalım ne kadar sürede gelecek sesi. Of. Bir daha bir atayım. Arkadaşlar taşı attığım anda sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12'ye kadar saydım. Anca düştü. Ya çok inanılmaz bir şey ya. Sesim yankı yapıyor. Ses! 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 Allah Allah. Yani ben <laughs> Allah göstermesin yanlışlıkla oraya bir düşsem yani hiçbir kimse beni bulamaz. Çünkü kimsenin aklına gelmez burada olacağım. Yani uzun zamandır geziyorum ve böyle derinini görmedim. Su sarnıcı ve nasıl kazdılar, nasıl çıktılar. Yani buradaki suyu 15 metreden fazla. 15 metreden çok çok fazla gibime geldi.